Masalların masalı su başında durmuşuz çınarla ben suda suretimiz çıkıyor çınarla benim suyun şafkı vuruyor bize çınarla bana su başında durmuşuz çınarla ben bir de kedi suda suretimiz çıkıyor çınarla benim bir de kedinin suyun şafkı vuruyor bize çınarla bana bir de kediye su başında durmuşuz çınar, ben, kedi, bir de güneş. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın, benim, kedinin, bir de güneşin. Suyun şafkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, bir de güneşe. Su başında durmuşuz. Çınar, ben, kedi, güneş, bir de ömrümüz. Suda suretimiz çıkıyor. Çınarın, benim, kedinin, güneşin, bir de ömrümüzün. Suyun şafkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe, bir de ömrümüze. Su başında durmuşuz. Önce kedi gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra ben gideceğim. Kaybolacak suda suretim. Sonra çınar gidecek. Kaybolacak suda sureti. Sonra su gidecek. Güneş kalacak. Sonra o da gidecek. Su başında durmuşuz. Su serin, çınar ulu, ben şiir yazıyorum, kedi uyukluyor, güneş sıcak. Çok şükür yaşıyoruz. Suyun şavkı vuruyor bize. Çınara, bana, kediye, güneşe bir de ömrümüze.